İnci Taneleri 39. bölümde Cihan ve Elif arasındaki duygusal gerilim artmaya devam ederken Semiramis'in takıntılı davranışları da iyice belirginleşiyor. Cihan'ın Elif'e duyduğu duygular Semiramis'in takıntılı tutumuyla çakışacak ve ikili arasında yeni bir çatışma noktasına doğru yol alacağız. Cihan, Elif'i korumak için çeşitli hamleler yapmaya çalışacak. Ancak Semiramis'in Elif'e olan takıntısı giderek tehlikeli bir hale gelebilir. Bu durum Cihan'ın ilişkisini zor bir noktaya taşıyacak ve Semiramis'in tehlikeli adımları hem Cihan'ı hem de Elif'i sıkıntıya sokacak. Ferda'nın hastalığı konusunda ise işler daha karmaşık hale gelecek. Azem, Ferda'yı yardım etmeye çalışacak. Ancak Ferda hem hastalığını kabullenmiş hem de yardım tekliflerini reddetmiş durumda. Azem, Ferda'ya bir babalık figürü olmaktan ziyade uzaktan bir destek olmayı seçerek Ferda'nın bu zor durumunda kendisini yalnız bırakmamak için elinden geleni yapacak. Ancak Ferda, Azem'in yardımlarını kabul etmeyecek ve mesleğini bırakmaya niyetli olmayacak. Ferda, hastalığına rağmen öğretmenlik yapmaya devam edecek ve mesleğinden kopmak istemeyecek. Azem'in Ferda'ya sunduğu çözüm önerileri onun için anlam ifade etmeyecek ve Ferda bu konuda kararlı kalacak. Diğer taraftan Dilber'in iş hayatında yaşadığı zorluklar ve Kamuran'ın ihaneti Dilber'i sıkıntılı bir döneme sokacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz ve lütfen yorumlarınızı da belirtin.